Kütahya'da kitap okuma yarışması. Kütahya Belediyesi Kütahya Eğitim Bir Sen ile yaptığı protokol çerçevesinde ortaokullar ve liseler arası kitap okuma yarışması düzenliyor. İmza protokolünde konuşma yapan Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu, burada hep birlikte hayırlı bir protokole imza atacağız. Geçen dönemlerde Kütahya'ya yeni bir belediyecilik anlayışı kazandıracağız demiştik ve belediyeciliğin öncelikle katılımcı bir belediyeciliğin, kültürel bir belediyeciliğin, çevre dostu bir belediyeciliğin olması gerektiğini söylemiştik. Bunun yanında katılımcı belediyecilik anlayışının içinde öngördüğümüz sivil toplum kuruluşlarıyla beraber proje üretme ve bu projelere imza atma konusunda açık olduğumuzu ve onlarla beraber vatandaşlarımıza hizmet etmekten mutluluk duyacağımızı belirtmiştik. Bugüne kadar belediyecilik sadece çöp toplayan, temizlik yapan, asfalt yapan, binaları inşa eden bir olgu olarak algılandı veya öyle anlatıldı. Ama biz bunun böyle olmadığını, halkı eğiten, çocuklarımızı eğiten, onlara destek veren, kültürel noktada vatandaşlarımızın ihtiyacını gideren bir olgu olduğunu söylemiştik. Biz ilk emri oku olan bir dinin mensubuyuz. O yüzden okumanın ne kadar önemli ve değerli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu anlamda bu çalışmayı, projeyi başlatan Kütahya Eğitim Bir Sen bize ortak etmeye davet ettiğinde seve seve katılacağımızı belirttik dedi. Eğitim Bir Sen Şube Başkanı Kamil Uçan da kitap okuma yarışmamızda ortaokul öğrencileri iki kategoriye ayrılmıştır. beşinci ve altıncı sınıf öğrencilerimiz kendi aralarında, yedinci ve sekizinci sınıf öğrencilerimiz kendi aralarında yarışacaklardır. Lise öğrencilerimiz tek bir kategoride kendi aralarında yarışacaklardır. Her kategorinin birincisine bisiklet ve cumhuriyet altını, ikincisine bisiklet ve yarım altın, üçüncüsüne de bisiklet ve çeyrek altın verilecek olup ayrıca her kategoride ilk yirmiye giren tüm öğrencilerimize toplam altmış adet bisiklet dağıtılacaktır diye konuştu.
E, bu öğrencilerimiz yirmi üç Mayıs'ta komisyonlarımızın oluşturduğu sorularla sınav alınacak. Toplamda yüz soru. Daha sonra bu sınavda derece yapan ilk yirmiye bir, iki, üç Cumhuriyet altını ve yirmiye kadar da bisiklet. Yani dört beşlerde yirmi bisiklet artı altınlar ilk üçe, yedi sekizlerde aynı şekilde, liselerde aynı şekilde. Bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Şunu da ben ifade etmek istiyorum. Buradaki amaç okuma kültürümüzü geliştirmek.